Diğer ünlülerden farklı bir hayat yaşıyorsunuz Tolga abi. Erken yaşta evlen... <laughs> Tolga abi deyince Hugo'nun şeyi vardı, hatırlıyor musun? <laughs> Aklıma direkt adamın <laughs> değil mi?
İyi Tolga hocam deniyor.
Allah'tan sakal var. Çok erken yaşta evlendiniz ve çocuk sahibi oldunuz. Farklı...
Çok erken yaşta, 30 yaşında evlendim ya.
Öyle ya sormuş, yazmış, göndermiş.
Ha eyvallah.
Farklı bir ünlü portresi çiziyorsunuz. Bu bilinçli bir tercih mi yoksa <laughs> ya bu nasıl bir soru? Hayat mı sizi hayat mı sizi bu yola sürükledi diye sormuş.
Yoksa başınıza mı geldi? Sürükledi, süpermiş. Bilinçli bir tercih tabii. Yani ben çünkü
Genelde ama Türkiye'deki popüler ünlü tavrı bu değil çünkü. Yani ünlü olduktan, para kazandıktan sonra biraz daha dışarı dönük, daha böyle bir aile kurmak hevesinden ziyade daha dışarı dönük bir demek.
olabilir. Ya o da bir tercih olayıdır.
Dolayısıyla izleyicinin bu soruyu sorması son derece makul aslında.
Tabii ki de, tabii ki de. O yani o kişilerin tercihiyle ilgili bir şeydir. Hani birini doğru belleyip öbürünü tükaka etmek de çok yanlış bir şey. <clears throat> Yani ben evliliğe çok inanmıyorum deyip bekar kalan ünlüler vardır. Veya ya ulan hazır ünlendim biraz tadını çıkarayım deyip bekar kalan ünlüler vardır. Ben ünlü olmasaydım da böyle olacaktım. Eğer şimdi ünlü deniliyorsa bana yine ben bunu seçiyorum. Yani işimi yaparken ünlü olduğum için o bana yetiyor.